Abi ben gerçekten uğraşamayacağım bak. Vallahi tükendim artık ya.
Eve git o zaman.
Ya ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın ya? Kız gelince ulu orta olay mı çıkaracaksın burada? Kafayı mı yedin?
Yapamam. Öylece akışına bırakamam.
Feraye sandığımız kadar masum değilmiş. Baya baya Ateş abim yazmış, o da pas vermiş.
Doğru konuş lan.
İyice delirdin ha, bırak yakamı. Kız sana kendi söylemiş işte.
Bana kızgın. Ondan böyle yapıyor.
Tamam sen öyle diyorsan öyledir ya. Çok haklısın, kesinlikle haklısın. Ben sana hak veriyorum zaten abi. Boş ver bak. Sonra şey yaparsın abi.
Okan bırak.
Abi, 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 abi lütfen abi.
Oğlum karışma. Okan karışma. Bırak lan.
Ceylan görmüş aslan gibi koşma işte ya. Ya nereye ya? Ya nereye ya? Peşinden eve mi gireceksin hayret gibi? Koş. Koş koş. Ha? Bir dakika, bir dakika. Senin amacın ne? Dur dur bir dakika ya. Dur. Ya senin derdin ne ya? Derdin ne senin? Derdin ne? Bana bir anlat. Senin derdin ne ya?
Feraye'ye her şeyi anlatacağım.
Sen iyice kafayı yedin herhalde. Cemile cin gibi kadın be. Ya bak şu kadarcık Feraye'de yumuşama görürse anlar. Bizi riske mi atacaksın?
Lan bırakayım da abimle mi evlensin?
Ya vallahi ben uğraşamayacağım sizin aksiyonunuzla. Allah Allah. Bizim derdimiz başımızdan boyumuzdan büyük. Vural'ın gözü dönmüş gözü. Bunu oğluma kim yaptıysa onu da yedi sülalesini de sileceğim diyor, anladın? Bak topla şu kafanı, tamam mı? Topla. Topla. Tamam mı? Topla kafanı bak. Benim sana ihtiyacım var, tamam mı abi? Abi kimseye bir şey anlatamazsın. Anlatamazsın.
Allah'ım. Çıldıracağım ya, ben sabrettikçe sanki her şey üzerime geliyor böyle oğlum.
Ne oluyor burada be? Sana diyorum. Soru sorduk. Nereye gidiyorsun oğlum? Okan. Oğlum cevap versene.
Tamam. Feraye'ye sor. Anlatsın sana ne olduğunu.